Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız?
Getir.
İyi misiniz?
Onu yeme.
Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Ben de bugün Ayşe'min evine geldim yavrumun. Döktürmüş kuzum, prensesim, ellerine sağlık.
Ettin mi?
Dün Nigar da bizdeydi işte, Nigar'la anlaştık.
Teyzem ettin mi?
Nigar dedi yenge dedi.
Ayşe ben çekiyor musun?
Yenge Ayşe'ye hiç gitmedim dedi. Bir evine hediye alayım da gidelim dedi.
Al teyzem.
Ben de yarın gel de gidelim kızım dedim. Ben de bayağı 2 aydır gitmiyorum dedim. Yani bugün Ayşe'min evindeyik.
Al kızım.
Hoş geldiniz Ayşe'min evine, hoş geldiniz odasına, hoş geldiniz surasına. Buyurun gelin. Yiyelim, içelim.
Al teyzem.
Anne. Bu da bir şekilde bana bakar.
Selamünaleyküm canlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım? Gününüz nasıl geçiyor? Allah hepinize iyilik versin. Bugün burada da hava güzel idi. Ben erken geldim. Bunlar da Nigar yengeyle yeni geldiler. Hazırladık. Yiyip içeceğiz.
<laughs>
Gelin yiyelim. Hava çok güzel, güneşliydi. Dur teyze ben de dedim.
Ayşem döktürmüş yine ellerine kollarına sağlık vallahi.
Ayşe çek şuraları.
Ellerine sağlık Ayşe'nin.
Vallahi yavrum yalnız yalnız bak döktürmüş arkadaşlarım, görüyor musunuz?
Arkadaşlara da göster. Dur teyzem. Sen yeme. Ha, tamam yiyorum. Anne çay çökmüş mü?
Ya. Her işini becerir yengesi benim cücüğüm.
Yapar Ayşe ya.
Vallahi yapar.
<clears throat> Ayşeler çalışkan olur.
Çünkü benim çocuklarım evimdeyken belletiler her işlerini.
Getir anne.
En iyisi yenge, en iyisi.
Yaparlar. Her işin hakkından gelirler yengesi bunlar.
En iyisi yenge, insana başkalarına minnet edeceklerine kendileri yapması en güzeli.
Vallahi. Bak şey ettim. Zabanan mı dedik kız Ayşe'ye?
Al teyzem.
Zabanan dedim. Nigar yengenle ora varacak diye bak.
Yemiyor musun?
Biz gelen adam ne olmuş görüyor musun Nigar?
Gel mutfaktan çay.
Yapar ya. Ayşe çalışkan, görür Ayşe.
Gel.
Ayşe'yi bilirik ya.
Ayşe Nigar yengen ne diyor? Ayşe nasıl temizmiş diyor.
Gel teyze.
Ha. Vallahi tertemiz Ayşe vallahi.
Vallahi bak. Ayşe diyor nasıl temizmiş diyor.
Gel buradan.
Herhalde böyle sanmıyordun iyi.
Evine ilk defa geldim ya. Yo sanıyordum.
<laughs>
Niye sanmayayım? Ben zaten biliyordum.
Ne bileyim kız. Yenge diyor Ayşe ne kadar temizmiş diyor. <laughs> Anam benim gülüşüm.
Tuzunu dökme teyze.
Ceylanım. Bir de fıstık kızlarım geldi bu önden. Abişimle Ayşe Nazım. İyi.
Çay da nasıl güzel demlemişsin. Bakın al arkadaşlar gül gibi vallahi.
İyiyim kızım. Sen ne demledin?
He?
Wow, baharın çayı iyi olur. <laughs> Kızım ağzını alma onu.
Ben demledim.
Hayır. Hayır gülücüğüm. Bak hele bana bir ceylanım maralım.
Ben yedireyim. Getir teyzem.
İyi misin?
Elleri çok üşümüş çocuğun.
Teyzem ben yedireyim mi sana?
İyi misin?
Yakındı.
Hayır.
Kendin yemeği mi öğreniyorsun?
Murat Kaan. Ne yedin oğlum?
Evet.
Sen ne gördün ya Nigar dünden belli. <laughs> Hoş geldin Ceylan'ımın evine.
İyiyim yenge vallahi. Hoş bulduk vallahi. Epeyden de hiç görmedim, gelmedim ya.
Ayşe nereye çekiyorsun?
Öyle.
Düğünde de mi gelmediydin sen Ayşe'nin?
Yok, gelmediydim.
Niye gelmediydiniz?
Zaten ilk geliyorsun değil mi?
Haberimiz yoktu ki.
Ha, ilk.
Sen kayınbabama demişsin.
İyi de.
Kayınbabam da bize demedi.
Anam kart saldım size.
Ha.
Vallahi hepinize ayrı ayrı.
Bilmiyorum ki vallahi. Ya bir işimiz mi vardı?
Zaten ilk geliyor
Yo,
Ayşe'nin düğününe
niye?
düğüne geldi.
geldim, kınasına geldim de evine gelmedim.
Hı. He.
Ben kınasıyla düğününe geldim.
Teyzem dur ya ama yapma.
Hani ev görmeye geliyorlar ya.
He.
Öyle sen herhal kaynatama demişsin. Kaynatam bize demediydi yani, söylemediydi.
Şimdi burada ev serilir gelinin, biliyor musun?
He işte onu bize demediler biliyor musun?
Ayşe bayrağın dikildiği gününü serdiniz,
Haberimiz yoktu.
He, bayrak.
bayraktan bir gün önce mi? Ha, bayrak günü ev sermeye geldiler bunlar bura.
Aynen.
He.
Ben dedim ki hani orada iki gelin de orada var
Bize
Teyze,
dedim hani.
söylemediler,
çay içireyim mi
Mahrum
söylemediler.
sana?
kalmasınlar dedim. Nigar, Maviş
Çay içer mi?
He.
olur dedim. Teyzesi, işte komşulardan bir iki komşu vardı.
He.
Gitsinler beraber evini sersin gelsinler dediydim.
Çay içer mi? İçireyim mi sana?
Dememiştim hep bize de.
Ne yok?
Kaynata demedi. Kaynata deseydi gelirdik.
Dur teyze.
Düğününe falan geldim Ayşe'nin.
Çay mı?
He.
Kınasında, düğününde vardım.
Tapla. Ne yapacaksın taplayı?
Siz de bana gelin yenge vallahi. Benim kapım da açık.
Bu da tapla istiyor. Hele şu tabağı çık taplasını koyar teyzesi.
Benim kapım da açık gelene gidene vallahi buyurun gelin.
Ha, gel.
Gelirik ya bir gün.
He, gelin. Ayşe Nur'la anne gelin oturalım.
Efendim. Teyzem bardağı ne yapayım? Dur dökme öyle. Bardağı ne yapacağım?
Ayşe Nur döktürmüş ellerine kollarına
Çay içeceğim.
Ya.
emeğine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Vallahi.
Emeğine sağlık, çocuk yapmış becermiş.
İçeriyor Ayşe.
Getir biraz ılışlayalım.
Arkadaşlar. Zerli makarna yapmış burada, bunlar gider.
Bir teyzem çay şeker atayım.
Simidini yapmış. Poğaçasını yapmış. Patates baharatlamış, fırına sürmüş. Mısır patlatmış, pasta koymuş. Şunun adı ne ya Ayşe?
Kurabiye oldu.
Ha, bu da şiili kurabiyeymiş. Ne?
Islak kurabiye.
Islak kurabiyeymiş.
Al teyzem.
Kakaolu kurabiye.
Eline koluna sağlık yavrum, döktürmüşsün. Rabbim daha çok versin inşallah cümlemize.
Amin.
Arkadaşlar ben biraz sonra, ben size dediydim ya. Benim çeyizlerim kızımın orada diye. Ben biraz sonra çeyizlerimde sizlerle görüşelim canlar. Tekrardan selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Arkadaşlarım ben bugün şöyle çeyizlerimi size bir göstereyim. Sizler de görün, Bahar'ıma vereceğim, Bektaş'a vereceğim çeyizlerimi. Ayşe'me de verdim.
Ayşe,
Şöyle patiklerimle başlayayım can dostlarım. Şöyle al.
sen bana ver, ben göstererek şuralara koyayım.
Sayarak koy da kaç patik varmış. <laughs> Arkadaşlar bunları ben çocuklarıma hep biriktirdim.
Ya Nigar. Böyle senin yengen işte.
Görüyorum yenge vallahi. Ne yapacaksın yenge? Kızın mı var, derdin var. Yapacak bir şey yok.
Kızına da oğluna da aynı eşit payda olacak.
Bir sürü renkli renkli.
<laughs> Hep anam ördü arkadaşlarım.
Yarın Ayşe'min Rabia'mın
Benim bu patiklerimi annem ördü.
ellerine, emeğine sağlık.
Vallahi annem ördü hep patiklerimi benim.
Annen neyi nasıl iyi örmüş.
Annem çok güzel örnekler şey derdi.
Annen eli de nasıl iyi yatkınmış.
Çabuk ol biraz. Hı.
Ben Ayşe'min Rabia'ma da yapacağım aynısını.
Yapacağım. Dur kızım dur, şey etme, karıştırma. Gel kızım gel Gülendem'im gel. Gel fıstığım gel gel.
Gülendam.
Geri kaçtı o.
Gel Gülendam gel.
Hepsi birbirinden güzel.
<clears throat>
Gördünüz mü?
Bunları Nuriye bacınız yemedi içmedi biriktirdi kızına oğluna. Can dostlarım benim.
Bir sürü.
Elime geçeni çocuklarımı düşündüm. Elime geçeni çocuklarımı düşündüm.
Hoş geldin teyzem.
Kızım gel geleceğim.
Anne de tabiatı var.
Arkadaşlarını koyup gidiyorsun ama sen de.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor? Çeyiz gösteriyor arkadaşlarımıza.
Hoş geldin teyze.
Tamam mı Bahar?
Evet.
Şimdi patiklerimiz bu kadar, saydın mı?
Saymadım.
<laughs> Sayma.
Bir sürü anne, hangi birini sayayım?
Şunlar da liflerimiz, şunlar da göster can dostlarımıza. Gördünüz mü arkadaşlarım? Nuriye bacınızın çeyizlerini.
Karışık olarak.
Dur siz karıştırma bakayım.
Şapka.
Dur Ayşe Nazlı. Bir dur kızım bakayım, bir dur.
Teyzem kaç bakayım oradan. Şu da etek.
Gülendam.
Bektaşımın çeyizleri, can dostlarım.
Gülendam. Hadi Ayşe ile Rabiş'in yanına gidelim.
Oturdum bunları evde hep tek başıma yalnız.
Ayşe sen ben çekiyor musun?
Liflere Ayşem yardım etti. Oyalarımı hep kendim yaptım. <laughs> Gel kızım gel. Gel şöyle yanıma.
Bu da etek yeşil.
Ne yanından? Ondan yok ki, ondan bir tane onu alacağım ki teyze yanı.
Şu da kaşkol.
Bir hele Arabiye. Kaç hele Gülüş, kaç hele. Arkadaşlar şu da benim bacımın kınalık şeyi bakın.
Otur sen de. Sen de otur ortaya.
Hani kına yakılıyor ya eline. Kınada bağladığı şeyi.
Teyze izliyorsan bak.
Ben bunu böyle sakladım bacım. Bak senin şeyin. Kınada eline bağladığımız şeyin. Ne derler Ayşe buna? Nasıl güzel bak hele.
Kına eldiven mi?
Sandığıma koydum bunu, ta bacımın şeyi bu.
Ya.
Ya sakladım bunu ben.
Dur teyze.
Papa.
Bu da kelebekli.
<laughs>
Bakayım bakayım.
Bak liflerde de benim emeğim çok.
He, liflerde de Ayşe'yle benim.
Ayşe'nin de çok gördüydüm elinde el işi
Dur teyze.
Gördün mü? Hep
Şu da pembe
yaparken.
Ayşe'mle ben ördüm lif.
kalpli. Bunu da ben beğendiydim.
Kimsenin burada hiçbir şeysi yok.
Ayşe çekil Ayşe Naz.
Çocuklar çekilin bakayım be.
Nigar, burada hiç kimsenin bir şeysi yok.
Efendim.
Hep Ayşe'mle ben şey ettim. Liflerini, patiklerini annem yaptı. İşte çocuklarımdan kendim.
Ben Ayşe el işi yaparken birçok kez gördüydüm zaten.
Burada ne
He, hiç
Örerken.
yazıyor?
durmadan örerdim ya.
Görürdüm. Seni de görerdim.
Burada ne yazıyor acaba?
Bunu ben kendime mi yaptırdıydım ki?
Haydi Bahar haydi ıcık.
Evet.
Videomuz uzun sürer. Şu da kaşkol. Ayşe sana da verdiydim 3 tane neyim.
Bu da evli. Ev var. Onları da ben ördüm.
Murat'ım
Anam Murat'ın diyor size de ördüm ya aynısı bak hele. <laughs> Murat'ın Murat'ın o diyor.
Nasıl tatlı kız. Allah.
Al kızım anam benim Ceylan'ım bir tecik teyzesi kız.
Tamam.
Şimdi şunlar da şey arkadaşlar bebek şapkalarım.
Gülendam sen bir kaç. Anne sen göster, ben bir şunları bir götüreyim şuraya.
Gülendam ortadan bir çekil Gülendam. Yo yo bırak bırak dursun.
Anne bunlar karışık.
Şöyle koy kenara.
Şöyle çek.
Tamam şunlar da şapkalarımız.
Ayşem.
Ben koydum.
Ayşe Rabiş'in yanına otur hadi.
Abi olmaz.
Teyze.
Olmaz Gülendam kızım bir dur sen bir dur.
Dur olmadı.
Ayşe bu geldi karıştırdı. Ha tamam kızım gel olur olur.
Ben yaptım.
Kusturduk Gülendam'ı. Bismillah.
Dur ala şunları da göstereyim.
Nasıl tatlı kusuyor kız.
Ha göster onları da dur kızım bunları da arkadaşlarımıza göster.
Vallahi pek tatlı kusuyor.
Kalk sen de şu yemenimizi göster arkadaşlarımıza.
Bunlar da ne örtüsü anne?
Heh, göster.
Arkadaşlarım bakın de.
Anneannem.
Yemenimiz de anneannem bana da ördü de.
İmenim hiç.
Anneannem bana da aldı.
Oraya koyma onu.
Kaç bakayım oradan.
Gel. Dur teyzen göstersin şunları.
Gördün mü ben?
Gösterdim.
<laughs>
Gösterdin mi kızım? 12 tane o da.
Bunlar da namaz.
Rabiş de şuna eline almış yetişiyor.
12 tane oda takımı arkadaşlar onlar namazlıklara şey itme. Dur
Rabiş güzel mi anne?
Teyzem kaç bakayım bu oradan.
yemenilerimizi göster şöyle. Gel kızım.
Anne.
Şuraya gel hele Gülendam. Gel teyzem göstersin ondan sonra biz gösterelim.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Dur teyzem önce bir göstersin.
Ayşe şunu kapatalım.
Ondan sonra biz gösterelim.
Ben yapacağım.
Ha, gördünüz mü arkadaşlarım?
Getir teyzem. Dur.
Nuriye bacınızın cihizleri bunlar da. Bugün de böyle bir video çekelim dedik. Canlara dedik.
Ver kızım.
Cihizlerini göstereyim. Baharım dedim. Can dostlarımıza dedim.
Bunlar, bu da iğne oyası.
He inne oyası onların çoğu.
Getir kuzum.
Size
Şu hazırlar daha güzel yenge, boncuklu olanlar.
Şunlar.
He.
Gülendam kaç bakayım de.
Ya ben bunları sevmiyorum. Bence şu iyi.
Göstereyim.
Şu takım iyi.
O şimdi moda artık o hazırlarda. Yani herkes artık öyle alıp ya.
Hazırlarda da onlar bundan kullanışlı olur.
Ayşe'nin rengi nasıl güzelmiş.
Tabii orası öyle de.
He de yani moda da aldı yaptırdım da yaptım.
Tabii şimdi moda da onlar var.
Gülendam birkaç teyzem
Yaptım
Sen
ya.
yaptırdım da.
aynen.
Yani şunlar bence daha kullanışlı.
Onlar da geçti gayrı yenge.
He.
Onlar pek kullanan yok da şu elindekiler çok.
Yo yo var olmaz olur mu kullanan var.
Senin şu elindekiler benim çok hoşuma gidiyor.
Bir sürü.
Boncuklu. Bende de var ondan biliyor musun? Vitrinimde var. Şu hazır boncuklulardan.
Teyzem bir otur bakayım.
Çabuk çabuk ol, çabuk çabuk ol şey etmesin videomuz uzun.
Gülen'den fırsat bulabilirsen.
Sen teyzene ver. Sen teyzene ver kızım. Teyzen göstersin ha. Şuradan al al ver teyzesine.
Bu da benim yavru ceylanım.
Ayşe'nin şey mi havlu kenarlarım nerede?
Ben göstereyim dur.
Ne ya bir şey mi?
Size nenemi.
Getir bakayım. Şu poşeti ver Rabia, şu poşeti ver kızım.
Getir teyzem.
Ha? Daha evde de var havlu kenarı kalmış daha.
Fıstık ya.
Arkadaşlar ben kızıma dedim ki Ayşem dedim çeyizlerimi al evine götür dedim.
Size nenemi de arkadaşlar.
Bunlar da havlu kenarlarımız. Şöyle kalpli.
Güzel.
Çek Ayşenur.
1 2.
Şunlar
Getir teyzem.
Arkadaşlar size nenemi.
şu iğne oyalarından da hep
Bu da iğne oyası.
Görüyor musun Nigar havlu kenarlarımı?
benim bacım yapar.
3. He.
Benim kardeşim Ayşe de şöyle inne oyası yapar yenge.
Dur bakayım teyzem, otur gayrı.
Şöyle inne oyası
Şunlar da
Dur, dur
yapar.
şöyle.
gösterelim de öyle koy.
Ha o elindekiler şimdi hep moda.
Dur kızım dur dur.
Şu boncuklular.
Şöyle. Bir bakın. Bunlar da teyzesi yaptı arkadaşlarım havlu kenarlarımızı. Ayşe kızın hiçbir şey ittirmiyor.
Şal.
<laughs> Vallahi. Dur, dur şöyle gösterelim.
Şu da şöyle.
O da güzelmiş ama şal.
Ben de rengini beğendim.
Şöyle havlu kenarlarımız
Nasıl güzeli.
Mavi.
canlar bunlar da. Kızım abi dur Gülendem'im kız.
Ben de severim mavi, su yeşili, pembe,
Gülendemsiz olur mu? Gülendem el
Bir de benim
kırmızı.
işlerin uzmanı.
kırmızı vardı da o nerelerde?
Şurada bak herhalde tanıdı.
Ha? Göster kızım. Bakar teyzemin bunlar arkadaşlarım de.
Bu da bebek şişesi.
Bakar teyzemin.
Ay bebek teyzeciğim.
Bak hele Ayşe şu da nasıl güzel.
Dur teyzem dur.
<laughs>
Battaniyesi. Civcivli.
Teyzesi yaptı havlu kenarlarını da.
Hmm.
Şöyle canlar.
Otur bakayım be.
Dur kızım.
Şunlar da yelekler.
Teyzesinin ellerine sağlık bacım, canım bacım. Ellerine kollarına sağlık.
Şurada bak herhalde
15-20 tane Ayşe'me ördü, 15-20 tane Bahar'ıma ördü.
Yarın sen de onunkine hiç.
Ha, ben de onunkilere bunları bilemem de şey yaparım. Yelek, milek, ceket.
Ayşe yelekleri çek.
Kuzeni var ya Züleyha, benim de var kuzenim Züleyha.
Dur bakayım. Şöyle arkadaşlar. Durun, durun siz. Çocuk oldu mu işte böyle olur arkadaşlar. Heh.
Züleyha. Benim de kuzenimin adı Züleyha.
Göstere göstere koy. Hah iyi.
Gösteriyorum ya.
Şöyle can dostlarım.
Arkadaşlar şunu da teyzem aldı.
<laughs> Teyze diyor hani. Ha.
Kim ördü Gülendam?
Şu da güzel.
Dur.
Diyelim bir. Ayşe de konuşuyor da Ayşe ile Rabia utanıyorlar.
Dur teyze o
Böyle. Nuriye bacınız çocukları küçücükken yaptı koydu bunları hep.
Kaç bakayım sen otur da bir göstereyim ben arkadaşlara.
Heh, göster Gülendam.
Dur kızım. Heh. Bunları iyi iyi koyalım da şöyle. Gülendam dur kuzum. Sen teyzene ver, teyzen göstersin anneciğim.
Ama ben götüreceğim.
Olmaz ben
Tamam göster bakalım.
Ben göstereyim.
göstereceğim.
Benim de şey yok hani bebek atkıları oluyor ya hani arkalı önlü iki
Arkadaşlar şurada bizim bebek şeyi, şurada bebek
He.
taraflı.
şeyi, şurada bebek şurada,
Ben de onu çok beğeniyorum, istiyorum da. Benim de ondanım yok.
Arkadaşlar şu da bizim bebek şeyimizdir.
şurada Murat'ım.
Murat'ın değil onlar, bakanın.
Ama çok güzel yine.
Şunun rengi güzel.
<laughs> Murat'ın değil onlar, bakanın.
Dur teyzem.
Yeşil de güzel.
Baka teyzem evine serecek yarın teyzen.
Murat'ım.
Gelin gitti mi? Atma abi atma. Yavaş yavaş ver.
Buzdolabının üstüne nene.
Otur teyzem.
Ha bana ver kızım. Atma.
Şu da şöyle siyah.
Heh. Ver şunu da.
Teyzem.
Gülendem, Gülendem.
Ya ben yapacağım.
Biz niye ortaya oturduk ki Gülendem? Gösterseydik daha iyi olurdu.
<laughs> Vallahi. <laughs>
Kız dur kız, karıştırıyor hep bakılmadı bakıldı.
Ya ben yapacağım.
Ya o yapacak.
Bana ne?
Ben ne uğrayayım bunu Allah. Bak hele bak ha. Bura koyuyor bak, bura koyduklarını hep geri göster.
Ayşe. Bana diye bir şey olursa.
Yo.
Bu nedir ya?
Koy, göstererek koy.
Gülüşüm ceylanım. Benim çiçiliğim çiçiliğim.
Ay Al teyzem gel.
Daha ben Bektaşımla Bahar'ımınki de hazır çeyizlere daha ben torunuma da yaptıracağım.
Dur kız diyor da.
Ay,
Vallahi bak gülüşüme de yaptıracağım vallahi.
Yola devam.
Allah Allah.
Dur kız bir Allah Allah hadi bak hele.
Sinirlenir bak hele Gülendam.
He.
Oh, ano.
Şu da şöyle.
Allah Allah değil.
<laughs> Vallahi daha gülüşüme de yaptırırım yengesi.
Şunun rengine bakın.
Anneannesi sağ olsun tek.
Şunun da rengine bakın diye.
Allah.
Şunun rengine bakın.
Bahar'ımınki de var, Bektaş'ımınki de var burada.
Hani bir de şunların hani mutfakta falan kullanılıyor yazılı isimli var ya.
Hepsininki hazır. Sizin
He.
Benim ondanım da yok.
ananız çeyiz yaptı yaptı koydu
Olur
Hani mutfak
Ayşe.
bağlı Bahar.
havlusu oluyor da mutfağıma falan hoş geldiniz diyorlar ya.
Kuzum.
He.
Böyle oluyor da. Benim de ondanım da yok.
Yemedim içmedim. Çocuklar şu da çocuğuma iyi olur.
O takım olarak satılıyor herhalde.
Çocuklarıma da şundan yaptırayım dedim. Yemedim içmedim sizlere her şeyinizi yaptırdım. Sana da verdim. Neyin eksik kaldı kızım?
Şu da şey takımı.
Her şeyini verdim.
Ne takımı?
Bu da işlemeli çiğ takımı, yatak, baza takımı arkadaşlarım. İşlemeli bu da.
Dur teyze.
500 milyon aldıydım Ayşe bunu.
Anne al şunu da.
Vallahi. Bu da perdesi cücüğümün. Şunun motifleri şey.
Orada ne yazıyor? Aksaray mı yazıyor?
Daha burada da var anam havlu kenarı.
Aksaray yazıyor.
Bak hele kız elime geçeni attım elim.
Ha? Al teyzem emziğini gel.
Konya yazacak değil ya, Aksaray yazacak değil
Şu da senin.
Teyze
mi?
Durun kız durun kız.
arada kaldık.
Yok İzmir yazacak. Yok Ankara.
Dur Gülendam dur bitti.
Elbisemi de
Ayşe şu da havlu kenarıymış. Bak hele dur kızım bir dur kız. Hii, kopar kopar.
Bu da kaşkol.
Annen yanına götür bir. Hadi göster. Yakından
Gel teyzem gel hadi
Yeşil renk de
göster hadi.
gidiyor gel.
güzel. Niye diyorum ya?
Ayşenur bak. Şunlar şey. Şunlar evvelki danteller. Bir poşet dantelim var.
Ben ondan çok ördüm. Kız yenge eskiden de çok ördüm onu.
Onları şey Aksaray'dan bir danış.
Daha bunlardan mı vardı?
Aksaray'a bir danış. Ne oluyorsa Bahar'la kendine yani bir şeyler yaptır, tamam mı?
Dur dur sen ne yapıyorsun burada? Ha? Şimdi değil.
Ben yapacağım.
Ben şey derim. Sen anla kızım sor.
Şu namazlıkları da göster şey bakar.
Şunun rengi de güzel.
Dur yok ya namazlıklara gerek yok ya namazlıklara. Heh. Bir poşette havlu kenarımız. Daha evde de var havlu kenarım. Vallahi şeyin evde de
Orada da çok güzel imaneler var.
Bunlar o oyası.
unutmuşsun elektrikli süpürgenin içi vardı ya. Onun içinde.
unutmadım, getiremedim.
Onun içinde ne vardı biliyor musun?
Ha şimdi niye gösterdim?
Onun içinde ben hep şey yorgan yüzleri.
Otur teyzem. Bir hele. Annem bizim de allık falan da vardı.
15-20 tane de yorgan yüzü vardı onun içindeydi. Bir onu verin, onu verin. Aman diyeyim o bacımın hatırası.
Anne bizim öyle kırmızı allık falan da vardı.
Ben bunu 10 senedir saklarım. 10 senedir.
Çeyizlerin içinde kaldım gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Vallahi 10 senedir. Teyzen gideli, teyzen doğan günü elinden çıkan bu.
Gel teyzem.
Şey, kına günü.
Anne.
Züleyha oyna 16'da.
Oradan çıktı böylece duruyor.
Ben seni çok seviyorum.
18 sene oluyor herhalde teyze.
18 mi?
Hadi bir el sallayalım arkadaşlara gel.
Ya. Sandığımın köşesinde durdu Ayşe.
Canlarım da.
Hadi bir de sen salla ya biş.
Anne benim burada.
Şunları da biz de, şunları da biz de telize koyalım getir.
Ayşe salla anne.
Ayşe bunlar senin burada duruyor tamam mı?
Anne şunları mı?
Baharın neyi nişanlarsam, bektaşımı nişanlarsam getireceğim.
Anne bunları mı?
Ondan sonra çocuklarıma vereceğim. Burada dursun.
Şunları mı getireyim?
Benim evimin düzeni yok Nigar. Aşağıya koysam yerim yok.
Dur dur anne. Al şunları götür eve.
Yukarıya koysam kapımın düzeni yok. Biçemin düzeni yok. Korktum, hep korktum. Cihizlerim alınır, cihizlerimi çalarlar.
Tamam. Fazla götürmeyecek.
Korku olmadan kızımın iyiceniz kilitli, tertemiz evi var.
Bak bu yeter o gel.
Evinde dursun. Şunlar da yatak odası, karevle şey, karevle hani pazar
Al.
Onlar benim çok hoşuma gitti bak.
komodin örtüsü şeyi, motifi baza şeyi.
He. O çok hoşuma gitti.
İşte hani şöyle koyuyor da işte oraları.
Ondan bende de var.
Diyemedim Ayşe, ben komodinini gördüm, bazamı gördüm ya. Ben ne gördüm de?
Yenge sizin zamanınızda yoktu.
İnsani.
Yenge öyle şimdi. Bizim zamanımızda var.
Azıcık yo şimdi yok mu? Var ama yok ne olayım?
Teyzem dağıtma.
Şimdi var, gayrı geçti onun zamanını süreçlerini nideye.
He.
<laughs> Sizin zamanınızda olanlar bizim zamanımızda var.
Haydi kaynatacağım.
Bunlar da havlularım, can dostlarım, havluları baharımın. Gördünüz işte havlu kenarlarını da, onlar da işte havlusu alınıp çekilecek.
Anne nerede?
Şöyle şey ettik mi?
Ben orana bakacağım.
Bakın şöyle can dostlarım, havluları bunlar baharımın.
Ne?
Baharımın, bektaşımın. Ayşe'me verdim 35 tane patik nigar.
Anne.
25-30 tane lifini verdim.
Ha tamam.
Onu yüzünde. 25-30 tane gilyanı ceketini verdim. Hiçbir şeysiz koymadım. Hiçbir şeysiz. Her şeysini verdim yavruma. 2-3 tane şalını verdim. Her şeysini.
Otur.
A'dan tut Z'ye kadar verdim. Ben böyle banayım işte. Heh.
Ya anne olmak kolay değil yenge tabii.
Çocuklarım şu kadarlarken başladım ben cize.
Dedim aferin sana teyze.
Vallahi yaptım koydum, yaptım koydum.
Büyümüşsün bayağı sen.
Heh.
Ben bunu
Daha bizim bir şey yok daha ortada yenge vallahi.
Alo, kurban olayım ben sana.
Vallahi annem dedi ki bana, kızım dedi, şimdikten başla dedi.
Onlar güllendi teyze. Aferin sana alkış.
Vallahi şimdikten başla, eline geçeni at dedi. Ben de ona şey ettim. Elime geçeni yaptım.
Hayat pahalı ki elimize ne geçse de atalım. Yenge böyle havluları filan şimdi almaya kalk bir dünya para.
Vallahi benim zamanımda da Nigar bak, benim zamanımda da bağlıydı kızım. Vallahi bağlıydı.
Otur teyzem otur.
Ya o zaman o kadar pahalı değildi yenge. Şimdi beşin üstüne 10 kat
Bağlıydı.
Haydi.
var.
O zaman da öyle bağlıydı.
Pahalıydı da hala.
Otur şuraya. Şuraya otur.
Heh.
Yine de var kız. Benim kızlarımın da var vallahi ufak tefek koydum yani.
Şöyle.
Nereye gidiyorsun?
Benim var ya, benim anam benim zamanımda işlemeler olurdu Nigar, işlemeler.
Kapıyı açtım. Soğuk. Ayşe kaç dakika oldu?
He.
13 tane işlenmiş yastık verdiydi bana. 9 tane karevle eteği verdiydi.
Ne diyorsun?
He.
İşlemeli.
He.
Ondan sonra böyle yemenilerimi, oyalarımı, tavlularımı.
Şunu da bana teyze verdi.
Ben ne yaptım biliyor musun? Da amcamla doğuştuk. Ben annemgile gittim.
He.
Bir de işte geldi, özür diledi.
Bak Allah Allah.
Evime geldiydi, sandığımda bir tecik bir şey kalmamış.
Ben işte o korkudan ben kızıma dedim.
Oturun bakayım şuraya.
Kızım
Hadi.
He.
benim tek çeyizlerimi al, ben o evde başka bir şey istemiyorum dedim.
Şöyle oturun da bir oynayın. Bak. Ne?
Çocuğum getirdi o zamanlar ya.
Bebeğin nerede senin?
Çünkü benim başımdan geçti.
Ayşe bebek nerede?
Bilmiyorum.
Şöyle.
Vallahi yenge evini de bırakma, yuvanı da terk etme.
Bak oradaymış Rabia'da. Hadi bebek sepetinden getir.
Terk etmedim ben, terk etmedim.
Hadi koş.
Oluyor,
Sepetinden al gel anne
Oluyor
sinirinen her şey oluyor.
salonda.
tabii canım.
Hadi.
Oluyor. Her şey oluyor da.
Terk etmedim ben, geri evime geldim ama sinirinen oluyor işte.
Her şey oluyor tabii.
He, sinirim kalktı, gittim anamın evine gittim. Anamın babamın kanadının altına gittim. Geri geldim evimde oturuyorum. Oluyor işte, ne yapayım.
Başka tarafa git.
Olan senin sandığı oldu.
Başka tarafa gidilmez.
Olan işte benim sandığıma oldu.
Annenin babanın evine gidilir. Aynen öyle.
Anamın verdiklerini işte cihizlerimi hep almışlar gitmişler. Kimin alıp gittiğini ne bileyim ben.
Alırlar götürürler yenge gözün yaşına bakmazlar.
13 tane nasıl eliniz vardı, nasıl eliniz vardı, nasıl uzandınız, nasıl uzandınız?
Varırlar varırlar. Utanmaları olmaz onların. Kim bilir kim yaptı onu.
Ayşe.
İşte bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, bugün de sizlere böyle bir video çekelim dedik. Çocuklarımın cihizini gösterdim, çocuklarıma yaptıklarımı gösterdim.
Gelir şimdi, dur onu oraya koy.
Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Bugün de kızımın evinden konuştum sizlere.
Orada ya, alsana.
Rabbime emanet olun. Beğenilerimizi unutmayalım arkadaşlar.
Gel kucaklaşalım. Gel de vereceğim.
Aboneliklerimizi unutmayalım.
Arkadaşlara bir el sallayalım da vereceğim.
Ne diyor?
Hoşça kalın canlar. Annemin kanalında kalın.
Dur bakayım. Bir de videomu izlerken arkadaşlarım. <laughs> Arkadaşlarım videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Oh. Kuzum benim.
Hepinizden Allah razı olsun.
Tamam hadi gidiyoruz biz.
Buradan hepinize selamlar ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yorumlarınızı bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bol bol bekliyorum. Hoşça kalın.